Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük hayatta karşılaştığımız, yaşadığımız olayların basit cümlelerle ifadesini Hollandaca olarak sizlere sunacağım. Hazırsanız buyurun birlikte başlayalım. Hollandaca konuşturan cümleler dedik. Cümlemizin ilk kelimesi ik, sta, elke ochtend vroeg op şeklinde bitiyor. İlk kelimemiz ik, son kelimemiz opstaan olarak yazıldı. Şimdi bu cümle içerisindeki kelimelerin Türkçelerine bakalım. Ik ben demek, elke ochtend her sabah demek, vroeg erken demek, opstaan kalkarım şeklinde cümle içerisinde ayrılmış fiil olarak sta op olarak yazılmış. Ik sta elke ochtend vroeg op. Ben her sabah erken kalkarım. Bir sonraki cümlemize geçelim. Yine ik ile başlıyoruz. Poets burada fiilimiz. Mijn tanden grondig. Grondig kelimesinin anlamına biraz sonra birlikte bakacağız. Ik poets mijn tanden grondig. Ik burada ben demek. Dişlerimi mijn tanden iyice ifadesi ise Hollandaca grondig demektir. Poetsen fiilinden hatırlayalım. Fırçalamak yani fırçalarım. Ik poets ben fırçalarım. Neyi? Mijn tanden dişlerimi nasıl? Grondig iyice. Günlük rutin cümleleri birlikte öğreniyoruz. Ik neem een warme douche. Ik neem een warme douche. Nasıl bir duş alınıyormuş? Sıcak bir duş. Neem burada almak, edinmek anlamına geliyor. Ben ifadesi ik olarak söylenir. Sıcak, warme, bir duş, een duş, alırım neem'dir. Nemen fiilinden hatırlayalım. Neem olarak yazılıyor. Ik neem een warme douche. Ben sıcak bir duş alırım. Ben uyandım, dişlerimi fırçaladım, duşumu aldım. Şimdi de elbisemi giyiyorum. Ik kleed me snel aan. Ik kleed me snel aan. Burada arkadaşlar scheidbare werkwoordlara dikkat edelim. Ayrılabilen fiiller var burada. Az önce opstaan, şimdi aankleding. Böyle devam edelim. Ben, ik demek, hızla snel demek, kendi kendime dönüşlülük zamiri var burada me. Giyinirim ise giyinmek fiilinden aankleden, yani kleed aan. Giyinirim.
Hemen bir başka örnek cümlemize geçelim. Ik eet een gezond ontbijt. Ik eet een gezond ontbijt. Ben burada ik demek. Sağlıklı, gezond demek. Bir kahvaltı een ontbijt demek. Kahvaltı yerim, yaparım anlamı. Arkadaşlar motamot tercümede normalde yerim anlamına gelir ama burada yapmak olarak çevirdiğimizde daha uygun oluyor. Ben sağlıklı bir kahvaltı yaparım. Ik eet een gezond ontbijt. Ik drink een kop koffie. Ik drink een kop koffie. Daha önce de belirtmiştim arkadaşlar. Een olarak okuduğumuz bir kelimesi üzerinde şapka varsa e'lerin üzerinde. Yoksa ön diyoruz. Böyle ö ile ı arası bir şey. Ben bir fincan kahve içerim. Şimdi ik drink ben içerim. Ne içerim? Bir fincan kahve. Een kop koffie. Burada kop fincan demek. Arkadaşlar beker kupa demek. Kop fincan demek. Glas ise bardak demek arkadaşlar. Ik ga naar mijn werk. Ik ga naar mijn werk. Ben ik demek. Mijn werk kendi işime. Yani işime demek. Naar burada aynı şekilde yönelme halidir. İşime fiil, ya daha doğrusu iş kelimesindeki işime orada naar ekini de alıyor. Mijn de kendi demekti zaten. Benim demek. Ik neem de, bakın article var burada. Bus. Altijd. Burada neem almak, edinmek anlamındadır ama de bus ile birlikte kullanıldığında Türkçe karşılık olarak yani ben her zaman otobüse binerim demek istiyoruz. Ik neem, binerim. Yani otobüsü kaçırmak var. Bir de otobüsü edinmek var. Yani otobüse yetişip ona binmek var. İşte buradaki neem bu anlamdadır. Hollandaca konuşturan cümlelerimiz devam ediyor arkadaşlar. Kanalı beğendiyseniz ya da ders videosunu beğendiyseniz yorum bırakabilirsiniz, beğeni bırakabilirsiniz.
Ik neem de bus altijd dedik. Tekrar karşımıza çıktı. Tekrar edelim o zaman. Ik neem, ben alırım, edinirim. Neyi? De bus. Ne zaman? Her zaman. Ben her zaman otobüse binerim. Ik neem de bus altijd. Ben her zaman otobüse binerim dedik. Hollandaca konuşturan cümlelerimiz devam ediyor arkadaşlar. Ders videolarımı sizlere sık sık sunmaya çalışıyorum ama biliyorsunuz ki benim ayrıca İngilizce, Hollandaca, İngilizce, Türkçe, Hollandaca, Kürtçe kanallarım var arkadaşlar. Bundan dolayı sizlere yetiştirmeye çalışıyorum. Üst üste tekrar gelen ifadeleri de birlikte görelim. Ik neem de bus altijd. Ben her zaman otobüse binerim. Arkadaşlar şimdi de birlikte göz atalım. Yeniden tekrar edelim yani. Ik sta elke ochtend vroeg op. Ben her sabah erken kalkarım dedik. Ik poets mijn tanden grondig. Ben dişlerimi iyice fırçalarım. Ik neem een warme douche. Ben sıcak bir duş alırım. Ik kleed me snel aan. Ben hızla kendi kendime giyinirim. Yani ben hızla giyinirim. Ik eet een gezond ontbijt. Ben sağlıklı bir kahvaltı yaparım. Ik drink een kop koffie. Ben bir fincan kahve içerim. Ik ga naar mijn werk. Ben kendi işime giderim. Ik neem de bus altijd. Ben her zaman otobüse binerim. Değerli arkadaşlar, Türkçe'de biliyorsunuz özneler, yani bizim şahıs zamirleri genelde gizli özne pozisyonuna geçerek konuşurken ifade edilmez. Yani ik neem de bus altijd derken illa burada ben her zaman otobüse binerim demeyiz. Her zaman otobüse binerim. Ben, sen, o, biz gibi şahıs zamirleri gizli özne pozisyonuna düşebilir. Ama arkadaşlar biliyorsunuz Hollandaca öğrenmek isteyen arkadaşlar olduğu gibi Türkçe öğrenmek isteyen Hollandalı dostlarımız Türkçeyi daha doğru öğrensinler diye bu ifadeleri yazmak zorundayım. Bunu mazur görürsünüz arkadaşlar. Umarım anlayışla karşılarsınız. Peki dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Tot volgende keer.